Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Uyur gezer şakası yapacağız. Sabahın beş buçuk gördüğünüz gibi uykudan kalktım. Ee, çocukları korkutacağız. Böyle bayağı bir korkacaklar. Ben şimdi camın kenarına geçeceğim. Babaları onları kaldıracak. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyız. Ben geçiyorum arkadaşlar. Bakalım.
Resul. Şşt, kalk kalk. Kalk anne uyur gezer geziyor. Kalk bir kalk. Bakalım bir kalk hadi. Kalk. Verelim. Gel gel. Kalk bir. Bismillah. Kalk anne uyur gezerli geçiyor. Gel gel. Kalk. Bakalım hadi hop. Hoppala. Resul Efendi zor kalkıyor. Evet anne. Uyur gezer anne. Bak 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 Resul.
Ay o yüzden bu saati belki.
Oha baksana. Evet şimdi küçük bireyimizi kaldıracağız, Yiğit'i. Ona da bir şaka. Yiğit kalk köye gidiyor. Kalk köye gidiyor hadi kalk. Kalk kalk köye gidiyoruz. Kalk. Hadi. Köye gidiyoruz kalk. Hadi gel. Belle'ye gidiyoruz hadi kalk. Hop böyle. Kalk hadi gel Belle'ye gidiyoruz.
Bela mı?
Hı hı.
Niye çıkardın?
Anne uyur gezer olmuş Yiğit.
Düşün.
Yiğit.
Nerede?
Anne uyur gezer olmuş gel.
Nerede?
Bakalım gel. Balkonda uyur gezer olmuş. Gördün mü? Hadi bak hadi uyu. Bak bak. Yiğit. Şşt, anne uyuyor bak. Bak bak. Ha, ne yapıyor? Hii, ana.
Ah. Ah.
Oh, uyuyor. Uyur gezer. Yiğit anne uyur gezer olmuş. <laughs> Nereye gidiyor? Nereye gidiyor anne?
Ayşe.
Yok ben Bella'ya getirdiğim kemiklere bakıyor. Onları mı yiyecek acaba? Aa, orada. Yiğit. Anne uyur bak bak. Uyuyarak kola içiyor. Oo.
Bardak da için.
Uyuyor.
Bardak içsin. Bana ne?
Evet.
Aha dolaba kapaklandı. Yiğit. Yiğit de yanmış, içi yanmış. Anne bak anne, gördün mü uyuyor. Aa.
Hmm.
Yiğit, Resul. Ne olmuş?
Ha.
Uyuyor mu? Aa. Ana. Geç. Bakın bakın arkasından.
Koş.
Yiğit yürü. Resul yürü.
Yok koştum.
Yürü Resul yürü. O korkar, yürü.
Dedim.
Yürü yürü. Yürü yürü. Ne yapıyor?
Dedim.
Uyuyor mu? Nereye gitti? Nereye gitti? Aa, orada da mı uyuyor? Yürü yanına yürü. Yiğit.
Yürü hadi yürü.
Resul bir bak, Resul yürü.
Ben gidip hadi yürü.
Yürü bir yürü bir yürü.
Hadi git arkadaşlar hadi.
Bir bakalım ne yapıyor Yiğit. Ne yapıyor anne?
Ne yapıyor?
Bak bakayım bir ne yapıyor?
Gittiğim.
Uyuyor mu anne de? Tut tut anne uyuyor mu? Daha bak bir. Uyuyor mu? Aa, ayakta uyur gezer olmuş bu. Alo. Şşt. Ne yapıyorsun?
Hmm.
Uyuyor mu? Ha. Aha attı kendini oraya. <laughs> Hakikaten uyuyor. Yiğit. Koş koş. Koş bir.
Abi gidiyor.
Ko koş bir.
Abi gidiyor.
Abi çağıracağız, koş. Bir bak bir bak anne uyuyor, ayakta uyuyor. Ama şimdi kafayı koymuş. Burnuna bak bakayım bir anne. Ne yapıyorsun diye.
Şey yaptım.
Aha. Aha geziyor. Resul gel gel. Tut tut. Tut lan gidiyor. Tut Resul git tut tut. Tut dışarı gidiyor lan. Resul.
Uyuyup nasıl geziyor ben bunu anlamıyorum ki.
Tutsana. Kaç kaç tut tut.
Açamaz açamaz açamaz.
Açar açar böyle kafayı dayadı oraya.
Açamaz.
Hmm.
Hı? Ana uyandı.
Hmm.
Korkunç. Aa. Gidiyor lan. Nereye gidiyor bu? Uy.
Hakikaten gidiyor. Gezer uyur gezer olmuş bu. Ana mutfağa gidiyor.
İneği buldum.
Elini mi vurdu?
He.
Nereye gidiyor bak bakayım bir. Aha bu sefer de oraya yattı.
Ben şöyle yaptım.
Ha. Yiğit.
Ne?
Kaldır. Anne ne yapıyorsun sen de?
Kabuğunu, kabuğunu koyayım mı?
Anne ne yapıyorsun de?
Kabuğunu koyayım mı?
Vurma ayıp, ayıp. Uf olur. Anne ne yapıyorsun de?
Olmaz olmaz.
Ne yapıyorsun anne de?
Şöyle şabalak, şabalak döveceğim ya.
Ne yapıyorsun de? Dövece şabalak vur bakayım bir. Ha bu. Uyan, aha uyandı. Aa.
Nasıl dedim?
<laughs> Deli mi? Deli mi ne bu? Kendi kendine hareket yapıyor.
Hadi. Dede düştü. Ben balkona gidiyorum.
Bak. Tut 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 tut.
Ben tutayım. Çekemiyorum. Kimse yok ki. Bir sonraki
Bak bak Yiğit yürü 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 yürü. Nereye gidiyor? Düşecek şimdi salıncaktan, yürü. Kaldır anne.
anne.
Uyuyor. Hala uyuyor ya bu kadın. Ne doymazmış ya uykuya. Hadi çocuklar. Resul.
Abi.
Resul.
Yürü geliyorum, yürü yürü geliyorum yürü.
Hadi hadi kalk.
Hadi.
Kalk kalk.
Hadi diyor. Aa, abi şurada yatıyor.
Ne yapıyor?
Nereye yattı?
Şurada şurada.
Aa, gel Resul. Bir bak bir bak bir bak.
Hani inecek mi?
Bir kaldır la bir kaldır. Bir kaldır la.
Ben korkarım, yok yaklaşamam ama.
Bir kaldır.
Çok sakat gibi duruyor.
Şşt, kaldır kaldır.
Ya ya ya.
Anne yok.
Yok.
Hadi. Şey, biraz oyna biraz oyna.
Ses, Sado kaldırıyor bak, ses geliyor.
Lan kalktı kalktı. Kalktı.
Bir daha bakın bir daha bakın.
Ha kaldırmıyor.
Bir oynayın bir oynayın.
Şimdi Allah Allah.
Yiğit yürü bir.
Kalktı baba.
Bak bakayım bir. Ah geri uyumuş.
Ne?
Hep uyuyor bu ya.
Ne?
Anam bize çarpacak ha. Resul tut. Resul tut. Tut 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 tut.
Ya uyansın artık Allah Allah.
Resul tut.
Ben tutayım.
Uyuyor bak.
Şurada anne.
Daha hala uyuyor, hiç uyanmamış.
Neydi?
Resul.
Hayır.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Ama. Aa, baba.
Ne yaptın sen Resul?
Üstümü ısladı.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Abi yaptı.
Tamam değiştirelim.
Uyanmıyor mu?
Ne yapıyorsun sen?
Ya benim üstümü yaptı.
Resul. Tamam tamam değiştireceğim ben, dur. Aha, anne gidiyor, yüzüne su serptik ama yine gidiyor.
Yiğit koş koş. Koş anne koş. Kaldır onu.
Ne?
Ne yapıyorsun anne de? Kalktı ya.
Ya bu da yatıyor.
Yeter uyudun de salla. Ha de amma de uyudun diye ya.
Dur çekeyim.
Hmm.
Balkondan aşağı düşecek şimdi.
Hmm.
Ha korkunç.
Hmm.
Aa gidiyor. Resul koş. Koş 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 yakalayın.
Kuş.
Yakalayın yakalayın.
Lan dışarı gidiyor.
Nereye gitti?
Lan dışarı gidiyor.
Gidemez o gidemez. Ne yaptınız?
Dışarı.
Ha. Açın açın kapıyı açın. Aç Yiğit. Aç Yiğit aç. Nerede?
Vallahi gidiyor.
Bakayım. Nereye gidiyor? Düşecek asansörden aşağı. Aa. Yiğit aldı ki koş. Koş koş. Aa, Yiğit gidiyor annesini getirecek. Uyuyor yastıkla geziyor. Getir getir Yiğit. Ne yapıyor anne? Resul.
Düşürdü. Benim.
Attım dışarıya.
Vallahi da yok.
Yastığıyla geziyor. Ay manyak.
Isladım bana korkmadım ben.
Yaptılar, yaptılar, yaptılar da da, yaptılar, yaptılar.
Islamış. Resul ıslamış ama yine uyanmamış. Bu da çok acayip uyur gezer oldu ha. Son zamanlarda iyice
Manyak bu ya. Manyak, manyak. Ben
dışarılara çıkmaya başladı uyuyarak. Aa.
şuradayım. Gel bakayım.
Yiğit.
Kalk.
Yiğit.
Vaa!
Ana.
Aa!
Korktun mu?
Korktun mu? Gel bakayım, gel korkma gel.
Evet. Ya yok ya.
Gel gel.
Hadi bir sarıl, hadi bir sarıl Yiğit.
Gel.
Ya.
Hadi bir sarıl.
Gel aşkım.
Ya bu aslında.
Hiç korkmadım.
Korktun değil mi? Aklımı çıktı.
Sen çok mu korktun satın Resul?
Evet.
Ben, ben hiç korkmadım.
Ne diyor? Korkmadım diyorsun ama kork-
Ne korkacağım?
Eee nerelerden nerelerden.
korkmadım diyorsun ama hep arkalarından gittin, görünmedin, kaçtın.
<laughs>
Bir bak bir anne bak bir uyandı uyandı.
Yok. Gel gel bakayım. Gel. Ne oldu, korktun mu?
Evet çocuklar çocuklar korkusundan
Korkmadım diyor ki arkadan arkadan şey yapıyor.
Ben, ben
onun için yanaş
Korkunca öyle ses çıkartmaz.
korktum ya.
yanaşamadılar.
Oo korktun mu aşkım?
Sen ne yaptın Yiğit?
Ben şabalak vurdum anne.
Şabalak vurdun.
Korktun mu ama?
Kafanı vurdum.
Korktun mu?
Şöyle.
He, korktun mu?
Aha.
Şöyle.
Aklın çıktı mı?
Yok.
Niye anne vurdun bana, niye vurdun?
Şöyle.
Ben sana vuruyor mu?
Şöyle.
Tamam.
Aa!
Şöyle.
Aman Allah'ım. Arkadaşlar bugün öyle bir buna şaka yapayım dedim.
Ben,
Gördüğünüz gibi güzel.
O da o da tamamen e, korktu yani.
E,
Uyku biraz o da uykuluydu, o da uyanamadı.
aynen bu garibim korkuldu, uyumuyor. Hep arkadan arkadan gidiyor.
Ama Yiğit ondan biraz daha mert çıktı. Çünkü o alıştı.
ben de şey yaptım.
Ne yaptığını düşün ya?
O değil, e, beni de uykusuz koydunuz. Ben de daha Çalışmadan geldim ama yatırmadılar.
Evet.
Çalışmadan geldim mi?
Evet, işten geldim ben.
He, çalışmadan geldim ya, farklı bir anlamı var
Yani çalışmak
<laughs>
da o yüzden.
olmuyor mu? İşten geldim. Ben de uyutmadınız.
Bir çalışmaktan gelmek var, bir çalış şey.
Saat geçti. Güneş, gün doğduktan sonra da ben zaten yatamıyorum. Onun için bugün rezil olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, böyle güzel bir şekilde bugün de böyle video çektim.
Uyur gezer zaten normalde de uyur gezer de.
Aynen, benim böyle e, ağır uykum vardı.
Ee, onun için tamamen
Kaldırdığım anda bir oradan oraya atarım kendimi. E, gördüğünüz gibi bugün de böyle bir eğlenceli sabahın seyrinde.
tamamen onun onun ol, şeyi oldu yani. Tesadüf değil bu. Denk geldi.
Evet canım.
<laughs> Evet, Resul Efendi de öyle.
Evet.
Zaten hala uyuyor.
Bak daha falan şuna bakın, şu melake bir bakın. Bir dön.
Merak ne merak?
Dön. Melake. Dön bir. Dön bir.
Ya bırak.
Evin delikanlısı utanıyor da.
Dön bir. Utanma.
Ben öyle geliyorum Allah Allah ya.
Bakın gördüğünüz gibi.
Zorla uyandırıyorum zaten ya.
Ha daha ayıkamadım, gözlerim şiş diye bakmıyor herhalde.
Yok ya, o da uyuyor, beni uyandırıyor şeyi Allah Allah ya.
Evet, ne yapalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Tamam ben olmayayım.
Bu tarz videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz.
Anne.
Görüşürüz.
Bu arada da ıslandın.
Aynen bayağı ıslandım. Bakın
Ama yine
Ben de ısladım.
beni kalkma
uyanamadım.
Ben de
dövdüler ya.
Yiğit, Yiğit,
ısladım.
Ay niye ısladınız beni ya?
Yiğit, hayırlı sabahlar de Yiğit, Yiğit,
Bu ısladı.
Vay onu bir sorarım ben. Onu bir ıslattık.
Yiğit.
Ya başlatma hanımı.
Aa! Bak hadi sen biz vedalaşalım.
Hayırlı sabahlar de.
Fesatlandı o. Hadi.
Ne, ne kez ya?
Tamam. Hadi.
Hadi.
Nasıl koyuyorsun ya?
Vallahi ben iyi vuracağım.
Hadi.
Ya habersiz yere uyu valla götü
Hadi Yiğit.
Yiğit hadi.
yapıştıracağım ha.
Abone olma.
Ama ben bu benim.
Unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.